Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın doksan dördüncü sayfasının detaylı analiz okuyuşunu yapacağım inşallah. Şimdi başlayalım. Nereden başlıyoruz? Euzu Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. Evet, dikkat edilmesi gereken yerleri vurguluyorum. E, a, a, bu harf boğazdan okunması gerekiyor. Boğazdan, yani Türkçedeki U harfi değil bu. E, boğazdan okunması gerekiyor. E, a, a, z, z, peltek ve ince. Z, billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlıyorum. Ve ince, her zaman ince okunur. Bunu unutmayın. E, bu harfin adı vav ama her harekete ince okunur. Yani ince bir harftir. Ve ize, ze derken peltek ve ince. Ve ize kunte derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? T harfi gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Kunte, kunte fihim feekamte. Devam ediyorum. Bakın şu e, elif harfi. Feekamte lehumus salate. Hü mü derken bu iki harf ince ama sonra tam kalın bir harf geliyor. Yani ince kalın geçişleri çok var Kur'an'da, bilginiz olsun. Dolayısıyla bu, bunlara dikkat etmeli, etmemiz gerekiyor. Le, hü, müssa, müssalate. Devam ediyorum. Feltekum ba derken ba'da ne var arkadaşlar? Uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Bakın şu esre neye ait? Şu küçük elife ait. Dolayısıyla burada meddi muttasıl tecvidi var. Peki ne yapacağız? Hadrosunla okuduğumuz için e, iki elif miktarı uzatıp devam edeceğiz. Baifetün. Tün derken <clears throat> bakın ne var burada? Tenvin var. Sonra ne gelmiş? Mim harfi gelmiş. O zaman burada ne var? İdgam-ı mealgunne tecvidi var demektir. Tamam, peki ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Tümmi. Bu şekilde. Tüm minhum. Minhum derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra h gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Tamam, peki ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Hatırlayın, ishar ne demekti? Direkt okumak demekti. Min hüm. Min hüm. Bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın hüm derken cezimli mim var. Sonra harekeli mim gelmiş. Hatırlayın e, idgam misleyn adlı bir tecvid vardı. Bu tecvidin tanımı neydi? Bir harf cezimli olup sonra aynı harf harekeli olarak gelirse orada idgam misleyn oluyordu. O zaman burada idgam misleyn var. Bir de mimle yapılan bir idgam misleyn olduğu için arkadaşlar ne yapacağız? Bir elif miktarı tutacağız. Ee, şöyle min hümme hümme'ake bu şekilde. Devam ediyorum. Ee, hümme'ake vel ye. Bakın şu şu e, cezim almış harf e, e, lam harfidir. Lam. Şu cezim almış harf ise elif harfidir. Hatırlayın, ben şöyle bir kural söylemiştim. Yani yukarıdan inen çizgi sola bağlanıyorsa veya E, sola bağlanıyorsa veya her iki tarafa bağlanıyorsa bu lam harfiydi arkadaşlar. Lam harfi. Ama yukarıdan inen çizgi aynı burada olduğu gibi bakın. Yukarıdan inen çizgi hiç kökünde bağlanmıyorsa veya sağa bağlanıyorsa bu da elif harfidir. Dolayısıyla burada vel ye, bakın cezimli elif nasıl okunuyordu? Bu şekilde. Ye, ye bu şekilde. Vel ye, hu kalın, hu, hu, z ince, z, z ve uzatma işareti var arkadaşlar z'nün üzerinde. Tamam, peki ne yapacağız? Sonrasında gelen harfe bakıyoruz. Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var demektir. Ne yapacağız? E, Hadr usulü okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Vel ye'huzu eslihatehum, s, s, s ince, li, ha, ha boğazdan, tehüm, hüm. Hüm diyoruz, duruyoruz. Zaten son harf cezimli. Durak var. Duracağız normal hüm diyerek. Devam ediyorum. Fe ize, z peltek ve ince. Secedü. Bakın secedü ince harfler. Fe ize secedü fel yekünü. Min derken, min derken şurada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? V harfi gelmiş. O zaman burada ne var? İdgam meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Min ve V'ye gunneli şekilde katıyoruz şu mi'yi. Min ve raiküm. Ra'da bakın uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Min ve raiküm. Duracağız. E, durak var. Son harf cezimli oluyordu. Burada zaten cezimli. Devam ediyorum. Vel ye şey vel te te. Bakın cezimli elif nasıl okunuyordu? Te bu şekilde. Vel te ti ba ba uzun met var. Sonra ne gelmiş? Bakın şu esre neye ait? Şu küçük elife ait. Dolayısıyla burada ne var? E, medde muttasıl tecvidi var. Uzun eliften sonra şey uzun med işaretinden sonra küçük elif gelirse medde muttasıl oluyordu. <coughs> Tamam, peki ne yapacağız? Hadrosunu okuduğumuz için iki elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Daifetün. Tün derken iki ötre var. Sonra elif gelmiş. O zaman burada istihar var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Tün ü. Tün ü. Bu şekilde. Tün uhra. Uhra lehum yusallu. Yu ince sağ kalın. Yusallu. Fel yusallu. Devam ediyorum. Fel yusallu. Devam ediyorum. Me'ake a boğazdan a a me'ake vel ye ye. Bakın cezimli elif var. Vel ye huzu hu kalın z ince huzu hiz hiz. Bakın z ince hiz, bu da boğazdan hiz rahum ve eslihatehum. Durak var. Son harf zaten cezimli. Normal hüm diyerek duruyoruz. Devam ediyorum. Veddellezine, bakın e, tecvid sayısı az galiba bu sayfada. Veddellezine keferu lev teğ. Bakın T ince g boğazdan. Teğ.
Teğ, teğ, fülüne an derken a boğazdan cezimli nun var sonrasında. E, yani mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Elif gelmiş. Ama uzun elif. E, normal elif gelmiş. Uzun küçük olması fark etmiyor. Elif geldiyse o zaman burada med, e, ne var? İshar tecvidi var demektir. İshar peki ne yapacağız? Direkt okuyacağız. An eslihatehum. Bu şekilde. An e. Bu şekilde. An eslihatiküm. Hatiküm. Tiküm. Tiküm. Devam ediyorum. Ve emtiatiküm. A boğazdan. Ve emtiatiküm. E, feyemilüne. Şu şeker işaretine dikkat. Feyemilüne aleyküm a boğazdan aleykümme derken cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. Ee, burada ne var? İdgam misleyn var. Mimle yapıldığı için bir elif miktarı tutuyoruz. Aleykümme <coughs> bu şekilde. Aleyküm meyleten ve derken bakın tenvinden sonra v gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Ee, gunneli şekilde katacağız. Yani şöyle tenve bu şekilde. Tenvahide deh derken bakın durak var, duracağız. Şimdi duracağım zaman eğer ki son harf bu şekilde olursa ne oluyordu? Şu iki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada bir cezimli H, şey, burada bir H harfi kalıyor. Bir de arkadaşlar bu harften dolayı şu iki üstünde iptal oluyor. Zaten e, genel kural neydi? Durak veya ayet sonunda son harf cezime dönüşür. Son harfin harekesi cez, cezime dönüşür bu şekilde. Dolayısıyla burada cezimli bir H var gibi. Dolayısıyla burada böyle duruyoruz. Vahide bu şekilde. Devam edelim. V ince L bir elif uzatıyor. L niye uzatıyor? Çünkü şu üstün neye ait? Şu lam elifi sağındaki lam harfine ait. Lam elifi sondaki elif ise hareket elif yani harfi med görevi görüyor. Dolayısıyla bu L bir elif uzatıyor. Ve la ve la cunaha aleyküm a boğazdan aleyküm in derken cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra K gelmiş. O zaman burada ne var? İhfa var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. İn kâne biküm. Devam ediyorum. E, zen, zen derken peltek, z, peltek ve ince unutmayın. Bir de ne var? İki üstün var. İki üstün varsa mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim gelmiş. O zaman burada idgam-ı alguna tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyoruz. Ezemmi. Bu şekilde. Ezemmimme derken bakın cezimli nundan sonra m gelmiş. Burada idgam-ı alguna tecvidi var demektir. Tamam, ne yapacağız? Ee, idgam-ı alguna'yı şöyle uyguluyoruz. Mimme. Bu şekilde. Mimme darin. Bu şekilde. Mimme darin. Rin derken tenvin var. Bakın şurada iki esre var yani. <coughs> Tamam. Sonra ne gelmiş? Elif harfi gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Rin ev. Bu şekilde. Medarin ev. Kuntum derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Ne yapıyoruz? İhfa yapıyoruz. Kuntum. Sonra cezimli mimden sonra harekeli mim, ha, mim gelmiş. Harekeli mim gelmiş. O zaman burada idgam isleyin var. Ve mimle yapılan bir idgam isleyin olduğu için ne yapıyoruz? Bir elif tutuyoruz. Kuntum Bu şekilde. Tümmeru. Bakın meru derken e, ra harfi cezim almış. Hatırlayın, ra harfi cezim alırsa ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa kalın okunuyordu. Burada kalın okunacak ama M'yi ince yapacağız. Bunu unutmayın. Çünkü M ince bir harf. Meru. Bu şekilde. Meru. Ba, Ba'da uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. Burada meddi munfasıl var demektir. E, Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Mer, da, en derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ne var? İhfa tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Ş- şöyle okuyoruz. En teda'u boğazdan bir de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada ne var? Medde munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. En teda'u eslihateküm ha boğazdan teküm. E, duracağız. Durak var. Son harfi zaten cezimli. Küm diyeriz, diyerek duruyoruz. E, devam ediyorum. <coughs> Ve ince hu boğazdan z peltek ve ince. Ve huzu hiz raküm hiz hi boğazdan hiz raküm. Devam ediyorum. İnnallâhe derken bakın nun harfi şedde almış. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutulurdu. Dolayısıyla burada bir tutma var. İnnallâhe diyoruz. Allah lafzı kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harfi üstten bağlanıyor. Dolayısıyla kalın okunacak. Ee, ama nun harfi ince bir harf. Buna dikkat edelim. İnnallâhe e'adde e ince a boğazdan e'adde lil kafirine aza a boğazdan z peltek z peltek ve ince azaben ben derken tenvin var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim harfi gelmiş. O zaman burada idgam-ı meal tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz ee, arkadaşlar? Ee, idgam-ı meal yapıyoruz. Yani şu şekilde. Ben mü bu şekilde azaben mühine, yani ben mime gunnel şekilde bağlıyoruz. Ben mühine duracağız. E, ayet bitti. Son harfte bakın ne var? İki üstün var. Nasıl duruyoruz? Üstünü bir iptal, diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyor, duruyoruz. Mühine bu şekilde. Devam ediyorum. Fe ize kaday bu, bu şekilde. Kadaytumus salate. Bakın mü ince sağ kalan. Tümus salate. Fez. Bakın peltek ve ince z. Fezkurullâhe. Kü ince ru kalın. Burada Allah lafzı da kalın okunacak. Allah lafzı niye kalın? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Kürullâhe. Bu sebepten kalın okunuyor. Devam ediyorum. <coughs> Kıyamen. Ben derken tenvin var. Sonra V gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Şöyle okuyoruz. Men ve bu şekilde. Kıyamen ve ku'u ve ku'u den derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra V gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Şöyle okuyoruz. Den ve ale a boğazdan ve ale cunubiküm. Devam ediyorum. Fe ize z peltek ve ince. Fe ize b.
Bakın bağlanıyor. <coughs> Cezimli bir şekilde bağlanıyor. Bu, bu da harfi de kalkale harflerinden birisiydi. Cezim alırsa ne oluyordu? Kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. E, yani kalkale harflerinden birisi cezim alırsa kalkale oluşur. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Hafif ağızdan biraz sert bir şekilde vurguluyoruz. Fe izâ zâ bu şekilde. Fe izâ zâ bu şekilde. Zâ me derken cezimli elif var, bu şekilde okunuyor. Me nentüm derken bakın şurada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? T gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Ne yapıyoruz? Şöyle okuyoruz. E, nentüm. Nentüm. Devam ediyorum. Fe aqimussa. Mü ince sağ kalın. Müssale. Duracağız. Durak var. Son harf bu şekilde olursa ne oluyordu? İki nokta iptal oluyordu. Bir de e, burada ne kalıyor dolayısıyla? H kalıyor. Bir de genel kural neydi? Son harfin harekesi cezime dönüşüyordu. Dolayısıyla burada cezimli H var. Şimdi burada son harf cezimli. Bu öncesindeki harf de uzattığı için burada aynı zamanda ne var? Meddi arız tecvidi var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatarak duruyoruz. Saleh bu şekilde. Devam ediyorum. İnne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. İnne salate kânet alel boğazdan alel mü. Bakın cezimli elif var. Müminine kitaben me. Bakın e, tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam-ı elgunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Şöyle bağlıyoruz. Bemmev. Bu şekilde. Kitaben mevkute. Duracağız. Ayet bitti. Son harfte iki üstün var. Nasıl duruyoruz? Üstünün bir iptal. Diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. T bu şekilde. Devam ediyorum. Ve la ve ince la bir elif uzatıyor. Ve la tehinu. Bakın fib derken bakın B harfi kalkale, kalkale harflerinden birisi. Cezim alırsa ne oluyor? Kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada kalkale var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Fib, fib, ti, ga, ga'da uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Burada o zaman ne var? Meddi muttasıl tecvidi var demektir. <laughs> Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için e, iki elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Ga il kavm. Duracağız. Bakın durak var. Şimdi burada ne var? Meddilin diye bir tecvid var. Nadir gelen tecvidlerden birisi. E, tanımını ben daha önceden yapmıştım. Meddilin adlı bir ders işlemiştim. Burada ne yapıyoruz? Şu V'nin üzerinde iki elif miktarı kaydırarak duruyoruz. Kavm. Bu şekilde. Kavm. Bu şekilde. Evet, devam ediyoruz. İn derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? T gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Ne yapıyoruz? Şöyle okuyoruz. İn tekünü. Bu şekilde. İn tekünü te. Bakın şu cezim neye ait? Şu elif harfine ait. Şu aşağı doğru inen elif harfine ait. O zaman burada burası nasıl okunuyor? Şöyle okunuyor. Te lemüne. Te lemüne. Fe innehum derken şeddeli nun var. Mutlaka tecvid var. İşte mutlaka tutma var. Unutmayın. Fe innehum. Ye. Bakın cezimli elif var. Ye lemüne keme te. Bakın yine cezimli elif var. Te lemün. Duracağız. E, durak var. <coughs> Son harf ne oluyor? Cezimli gibi oluyor.
Öncesindeki harf de uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Te, lemün bu şekilde. Devam ediyorum. Ve ince terru derken ra harfi bakın e, cezimli olduğu için öncesindeki harfin harekesine bakıyoruz. Öncesindeki harf üstten bağlanan için kalın okunuyor. Ama T harfi ince. Ve terru, terru, c, cüne ve tercüne minallahi. <coughs> Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani üstten bağlanıyor öncesindeki harf. Dolayısıyla kalın okunacak. Minallahi. Ma la la uzatıyor bir elif. Ma la yaru. Yaru. Ra harfi cezimli olduğu için öncesindeki harfe bakıyoruz. Üstten bağlandığı için öncesindeki harf kalın okunuyor. Ra harfi kalın okunuyor. Y ince. Yaru. Cün. Duracağız. Durak var. E, son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Devam ediyorum. <coughs> Ve kânallâhu. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Ve kânallâhu ali, a boğazdan alimen. Men derken tenvin var. Sonra ha gelmiş. O zaman burada ne var? İzhar tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. İzhar neydi? Direkt okumak demektir. Men ha. Men ha. Bu şekilde. Men hakime. Duracağız. Son harfte bakın iki üstün var. Nasıl duruyoruz? Üstünün biri iptal. Diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Devam ediyorum. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Bir de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var demektir. Ne yapıyoruz? Ee, bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. İnne inne enzelne derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Keskin Z gelmiş. Z. E, Z harfi yani Z. Keskin Z. Sonra ne var demektir burada? İhfa var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Enzelne, bu keskin Z unutmayın. Enzelne, uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var demektir. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Neden bir elif? Çünkü hadrosunu okuyoruz. İnne enzelne ileykel kitabe bil hakkı. Ha boğazdan ha. Bil hakkı. Litah. Bakın T ince ha boğazdan. Litah. Litah. Küme. Devam ediyorum. Bakın şeddeli nun var şurada. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Beynen nasi. Beynen nasi. Bime. M'de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var demektir. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Bime, era, e ince ra kalın. Ra niye kalın? Çünkü harekesi üstte. Ra harfinin harekesi üstte ise kalın okunuyordu. Erakellah. Bakın K ince. Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Dolayısıyla Allah lafzı kalın. Burada duracağız. Durak var. Son, son harf ne oluyor? Cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harf uzattığı için burada medde arız var sonunda yani. Ne yapıyoruz? Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Erakellah. Bu şekilde. Devam ediyorum. <coughs> Ve ince la bir elif uzatıyor. Ve la tekün. Kün derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra lam gelmiş. O zaman burada idgam bilagünde tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Şöyle okuyoruz. Q'yu L'ye şeddeli şekilde bağlıyoruz. Ve la tekülli. Külli. Bu şekilde. Ve la teküllil. Ha, ha kalın bir harf.
Üzerinde ne var? Uzun met işareti var. Sonra küçük elif gelmiş. Burada meddi muttasıl tecvidi var demektir. Halı usulünde okuduğumuz için iki elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Lil hainine, ha bak, bak var tekrardan e, kalın bir harf. Boğazdan okunması gerekiyor. Ha, s, bakın uzatma yok tabi. Hasime, hasi, s kalın. M, uzun, bakın son harfte ne var? İki üstün var. Nasıl duruyoruz? Üstünün bir iptal, diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah arkadaşlar.